100 yıldan fazladır devam eden Moro'daki Müslümanların mücadelesi çok önemli bir noktaya geldi ve orada mücadeleyi sürdüren İslami cephe çok büyük bir başarı elde ederek Filipinler Devleti ile anlaşma masasında kendi istediği şartların birçoğunu kabul ettirerek bir imza attı. Şimdi bu anlaşmanın bu masada kazanılan, önce arazide kazanılan, sonra masada kazanılan bu zaferin arazide, Moro'da uygulanma sürecine gelindi. Bu çok önemli bir süreç. İlk defa bir İslami grup, İslami yapı mücadeleyi arazide kazandı. Silahlı mücadelede aldığı başarıyı masada teyit ettirdi. Şimdi Müslümanların kendi otonom bölgesi olan bir yeni devlet ortaya çıkıyor. Bu devletin nasıl olacağı ve bu anlaşmaların nasıl uygulanacağıyla alakalı da bağımsız bir kontrol heyeti kuruldu. Bu heyetin içerisinde 5 kişi var. 5 kişiden oluşan bir heyet. Bunların bir tanesi eski Avrupa Birliği Büyükelçisi, o başkanı oldu. İslami Cephe tarafından teklif edilen iki üye, bunlardan bir tanesi İHH, bir tanesi de Mindanao'dan bir teşkilat, iki tanesi de Filipin Devleti tarafından teklif edildi. Bunların birisi gene yerel bir ekip, bir tanesi de Amerika merkezli Asya Vakfı. Bu 5 üyenin içerisinde İHH, oradaki Müslümanların kazandıkları zaferin arazide uygulanmasının denetçisi olan yapılardan bir tanesi oldu. Önümüzdeki 3 yıl içerisinde 2016'da yapılacak seçimlere kadar, o seçimlerin denetlenmesi de dahil, 2016'ya kadar sürekli bölgede olacağız. Sürekli bu kazanımların hangi noktada uygulandığını, hangi noktada uygulanmadığını denetleyip bunları raporlar halinde kamuoyuyla paylaşıyor olacağız. Bu çok önemli bir süreç. Şunun için çok önemli bir süreç. İlk defa biz bu mücadelelerinin, özgürlük mücadelelerinin meşruiyetiyle alakalı büyük bir başarı kazanmış olduk. Belli bir noktaya gelindi. Bundan sonraki noktalarda da umut ediyoruz ki benzer konumda olan diğer mücadelelerde aynı kazanımlar, aynı gelinebilen noktalar, başarılar olabilir ve İHH gibi İslam coğrafyasının önde gelen kurumları bu çalışmaların içerisinde olmaya devam eder.